18 Ağustos 2021 tarihinde Koza Altın İşletmeleri AŞ'nin özel durum açıklaması var. Burada özet bilgi bağış ve yardımlar hakkında diye belirtilmiş. Haber detayı şöyle. Şirketimiz Yönetim Kurulu sosyal sorumluluk projeleri kapsamında ülkemizin eğitim sistemine destek vermek amacıyla ihtiyaç duyulan çeşitli şehirlerde okul ve eklentilerinin yapılması için bağış yapılması kararı almıştır. 7 adet ilköğretim ve ortaöğretim okulu ilgili konuda Milli Eğitim Bakanlığı yetkilileriyle protokoller imzalanmış ve okullar tamamlandığında Milli Eğitim Bakanlığı'na devredilmesi karara bağlanmıştır. 16.08.2021 tarihi itibariyle bahsi geçen 7 adet okul için yapılan harcamalar 83.462.033 TL ile birlikte faaliyetlerimizin devam ettiği yörelerdeki köylerin, okulların, hastanelerin ve güvenlik güçlerinin altyapı ihtiyaçlarının geliştirilmesi ve iyileştirilmesi amacıyla yapılan diğer bağış ve yardımların toplam tutarı 94.774.514 TL'dir diye belirtilmiş. Son açıklanan 30.06.2021 tarihli bilançomuzdaki aktif tutarımız 9 milyar 999 milyon 170 bin TL olup yapılan bağış tutarları aktif varlıkların %0.95'tir. Bundan sonraki yapılan bağış ve yardım harcamaları periyodik olarak kamuoyuyla paylaşılacaktır diye bir haber. Koza Altın İşletmeleri AŞ'nin bir diğer haberi de Çukuralan Altın Madeni İşletmesi 3. kapasite artırımı hukuki süreci hakkında diye belirtilmiş. Burada da haber detayı şöyle. Şirketimiz daha önce 15.12.2020 ve 06.04.2021 tarihlerinde KAP'ta İzmir ili Dikili ilçesinde şirketimiz tarafından yapılması planlanan Çukuralan Altın Madeni İşletmesi 3. kapasite artırımı projesine ilişkin olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca verilen çevresel etki değerlendirmesi ÇED olumlu kararının yürütmesinin durdurulması ve iptali için İzmir 6. İdare Mahkemesi'nde dosyaları ile dava açıldığını, şirketimizin davalı bakanlık yanında ilgili davaya müdahil olduğunu tebliğ edilen gerekçeli karara göre davaya konu edilen ÇED olumlu kararı iptal edildiğini ve temyiz yoluna başvurulacağını açıklamıştı. Gelinen noktada Danıştay kararına göre dosyası için söz konusu projeyle ilgili ikinci bir ÇED olumlu kararının verilmesi nedeniyle aynı projeyle ilgili iki farklı ÇED olumlu kararının birlikte uygulanma olanağının bulunmadığı, davalı bakanlıkça dava konusu ÇED olumlu kararının zımni olarak geri alındığının kabulü gerektiği, bakılmakta olan davanın konusunun kalmadığı sonucuna varıldığından İzmir 6. İdare Mahkemesi sayılı kararın bozulmasına ve karar verilmesine yer olmadığına kesin olarak dosyası açısından ise İzmir 6. İdare Mahkemesi'nin kararının dava konusu işlemin iptaline ilişkin kısmında hukuki isabetsizlik bulunmadığı, Davalı bakanlık ve davalı bakanlık yanında müdahil şirketimizin temyiz istemlerinin reddine kesin olarak karar verilmiştir. Mevcut durumda Çukuralan Altın Madeni İşletmesi 3. kapasite artırımı projesine ait mahkeme kararlarına konu üretim faaliyetlerinin tamamı yeni ÇED olumlu kararı kapsamında madencilik üretim faaliyetleri ilgili mevzuatlara uygun şekilde devam etmektedir diye belirtilmiş. Kamuoyunun bilgilerini sunarız saygılarımızla diye bir haber. Bu haberi de sizle paylaşmak istedim. Şirketlerin haberlerini kanala abone olarak takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.